Herkese tekrardan merhaba. Üçüncü videoyla taktik serimize, YKS taktik serimize devam ediyoruz. Çocuk modu ile ilgili birkaç şey ekleyeceğim. Çocuk modu aslında öğrenmeye kendini açmaktır. Sürekli soru sorabilmektir. Hata yapmaktan korkmamaktır. Sürekli denemektir, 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 denemektir. Yani kafanızda sürekli bir gelişmeye odaklılık olmak lazım. Yani her bilgiden bir şeyler öğrenmek, sürekli öğrenebilmek. Öğrenme açlığı, açlık durumu aslında. Öğrenmeye açlık hali. Bunu devam ettirdiğiniz zaman her test, dediğim gibi her soru size bir şeyler öğretecek, bir şeyler geliştirecek aslında sizden. Şimdi 18'e geldik. Sakin tutmak gerekiyor bedeni. Besininize çok dikkat etmeniz lazım. Ne yediğiniz, ne içtiğiniz önemli. En azından 1,5-2 litre su. Bunun dışında protein ağırlıklı diyebilirim. Bununla ilgili ayrı bir video atacağım. Ama mesela sabahleyin özellikle kahvaltıya çok önem vermek. Ben sonra biyolojik saatinize çok önem vermek. Yani uykunuzu belli bir düzene sokabilmek. 11-12'den sonra yatmak. Çünkü bu Neden Uyumalıyız kitabında gösterdiği en verimli uyku aralığı 11 ile 5, 11 ile 7 arasında. Gece 11 ile yani 23-5, 23-7 saat aralığında en verimli uyku oluyor. Aynı zamanda bende bir kitap var. My Morning Routine diye bir 100'e yakın başarılı insanın, yani başarılıdan da kastım işte CEO olmuş, çok büyük şirketlerde çalışan yabancı kişiler tabii, İngilizce kitapta. Yani bunların günlük sabah rutinlerini anlatıyor. Ve yani bu sabah rutinlerin bir tam analizini yapacağım sizlerle ama saat 8'den ya da 8'den mi 9'dan sonra kalkan birkaç kişi var sadece. 100 kişi arasında. Saat 4.30'da ya da 3.30'la saat 8 arasında hepsi kalkmış oluyor. Sabahleyin işte bir kahvaltıvari şeyler, kahve, sonra işte e-mail falan bakma, daha sonra çalışmaya başlıyorlar. Yani buradan şu sonuca belki gelebiliriz. Cidden çok önemi var sabahleyin erken kalkabilmenin ya da verimli çalışabilmenin, verimli olduğunuz aralıkta devam edebilmenin. İşte bunun gerçekten önemi var. Yani bu adamlar da bu saatlerde bunu yapıyorlar ve çok disiplinli bir şekilde yaptıkları için zirveye gelmişler. Önemli bence. Hareket etmek çok önemli. Bununla ilgili Sinan Canan'ın bir tane işte Gri Koç'ta videosu var odaklanmayla ilgili. Başka videoları da var Sinan Canan'ın. Onun dışında hareketle ilgili binlerce çalışma var. Makale paylaşımı yapacağım sizlerle, yani makaleler üzerine düşüneceğiz.
Ama şu bulgular çok net. Bedeninizin hareket etmesi gerekiyor ki beyniniz daha aktif çalışabilsin. Çünkü beynin evrimleşmesinde hareket etmeyle birlikte beynin büyük bir fonksiyonları, hatta beynin evrimleşmesi hareketle başlıyor. Onun için en temel fonksiyon motor beceriler, motor hareketler ve hareket ettiğiniz zaman aslında spor yaptığınızda, dans ettiğinizde mutluluk hormonları, hormon değil de nörotransmitterleri yani kimyasalları salgılıyorsunuz. Dopamin gibi. Çok aslında önemli. Evde yapacağınız sağa sola belinizi çevirme, kafanızı, kolunuzu falan çevirme bile çok işinize yarayabilir. Veriminizi gerçek anlamda arttırabilir. Çünkü bedeninizi çalıştırırsanız zihniniz daha dinç olur. Bakalım. Şimdi başka ne vardı? Zihni ana getirme çalışmaları yap. İşte bunun da ikinci videoda da söyledim. Bir daha söyleyeyim. Kafanızdaki düşünceleri durdurabilmeniz gerekiyor. Kendi beyninizin gözlemcisi olabilmeniz lazım. Ve susturmanız lazım beyninizi. Şu an bir deneyin isterseniz. Bir 10 saniye boyunca hiçbir şey düşünmeyin. İşte nefese odaklanma mesela çok önemli bir yöntem. Yogada kullanılıyor genellikle. Yani yoga da aslında yapabilirsiniz. Bedensel hareket, odaklanabilmeyle ilişkili yine yogada. Yani spiritüel aktiviteler ya da dini ritüeller de olabilir. Namaz falan da olabilir. Önemli olan beyninizi durdurmak. Düşüncelerinizi sabitlemek. Önemli olan ana odaklanabilmek. Ya işin püf noktası bu. Önemli olan mesela mindfulness'ta rutin yaptığınız şeyleri düşünerek yapabilme. Test çözebilmeyi düşünebilir hale getirme. Yani test çözmeyi mesela benim birazdan atacağım bir video var. Onun gibi çözseniz aslında ya da o şekilde çözmeye kendinizi alıştırsanız bir değişiklik yapmış olursunuz. Yani beyniniz zaten değişikliklere aç. Nöroplastisite deniyor buna. Yani beyniniz sürekli değişiyor. Değişime de çok aç, yeniye, yeniliğe. Bu gerçekten beyninizi aktifleştirecek, daha iyi çalıştırmanızı sağlayacak. Yeni yollar, yeni insanlar, yeni fikirler, yeni deneyimler, yeni filmler, hiç ilginizi çekmeyen şeyler, tatlar falan filan. Cidden bunlar beyninizi çok fazla açıyor. Bununla ilgili bir tane eğitim almıştım nöroplastisite ile ilgili. Ondaki bulguları da paylaşacağım sizlerle.
Ama özetle bunları söylüyor. Daha demin söylediklerimi söylüyor. Tabii bunun beyinsel şeylerini anlatıyor. İşte ne tür... Ya şu bir kere bir gerçek. Enriched environment diye bir şey var. Yani zenginleştirilmiş çevre olduğu zaman o kadar beyin hücreleri gelişebiliyor ki, o kadar farklı bağlantılar kuruyor ki. Yani birinde mesela 10 tane ya da 15 tane hücrede kol varsa, yani sinaps ya da bağlantı yani varsa diğer sinir hücresinde 3-4 tane falan oluyor. Yani bu kadar etkili aslında. Ve hala beyniniz en fazla değişebileceği yaş aralığındasınız. 20 ile 25 yaşına kadar beyniniz hala çok esnek. Daha sonra da esnek ama birazcık azalıyor tabii ki. Yani mindfulness'ta şu da var. Beynin ön lobu dediğimiz prefrontal lob, yani beynin CEO fonksiyonlarını yapan işte planlama, düzenleme, organize etme, zaman yönetimi, ne bileyim işte köprü yaparken kullandığınız ya da matematik sorusu düşünürken üzerine kullandığınız beyin bölgeniz diyebileceğimiz şeyi nasıl daha fazla çalıştırırız? Çünkü bu ön lobun aktifleşmesi şunları sağlıyor. Buna effortful control deniyor. Yani zor çaba gerektiren bir şey bunu aktifleştirebilmek. Mesela yoga çalışmaları da bununla ilgili. Dediğim gibi daha demin anlattığım olayları yaparsanız da bunu geliştirirsiniz. İrade gücü de diyebiliriz. Oruç da mesela bunu arttıran bir şey. Çok arttıran bir şey. Şu oluyor. Stres management sağlıyor. Yani stresinizi yönetebilir hale geliyorsunuz. Duygu kontrolünüzü de bu ön beyniniz yapıyor. Impulsivity diye bir şey var. Yani dürtüsellik. Dürtüselliğinizi bastırmanızı da bu ön beyniniz yapıyor. Bunun için, yani bu arada İngilizcelerini de söylüyorum, araştırabilirsiniz. Onun için o şekilde söylüyorum. Yani bu çok önemli bir beceri. Düşünerek konuşabilme, işte beynin dediğim gibi herkesin beyninde olan bir CEO fonksiyonu ama bunu kullanmadan da yaşayabilirsiniz yani. Ben <laughs> çok kullandığım söylenemez. Gerçi ergen insanların ya da şu yaştaki insanların ya da ileriki yaştaki insanların da çok kullandığı söylenemez. Bunların özel de şey yapılması gerekiyor. Disiplinle eğitilmesi gerekiyor. Şimdi ne demişim? 20. Beynin sen ne söylersen ona inanır. Düşünce odağını değiştir ve yapacak olduğuna odaklan. Yapacak olduğuna inan. Bu ne demek? Şu demek. Odak sistemini, yani beyninin odağını çok istemen, neyi istediğini bilmen, ne yapacağını bilmen çok fazla şekillendiriyor. Bir. İkincisi, söylediğin sözler de ağzından ve düşünceler. Düşüncelerini de seçebiliyorsun. Olumsuz düşünebilir beyninin bir kısmı.
Onlar hiç şey yapmıyorsun. İşte mindfulness'ta bu oluyor. Yani eğitiminde. Ya onlar kuruntu. Bunların üzerine düşünmenin bir anlamı yok. O gelsin. Zaten onu düşünmeyeceksin sen. Gerek yok. Durdur o düşünceyi. At kafandan. Olumlu olanlar aklında kalsın. Ya da mesela yani yapacağım, edeceğim, edeceğim, yapacağım, olacak falan gibisinden sözlere odaklanmanız zihninizi, beyninizi değiştirecek. Odak sisteminizi değiştirecek. Neye odaklanırsanız onu görürsünüz. Neye odaklanırsanız onu yaşarsınız. Neye odaklanırsan onu yaşarsın şu demek. Olumsuza odaklanırsan sürekli olumsuz şeyleri görmeye, dikkat etmeye çalışırsın, dikkat edersin. Kendine olumsuz şeyleri çekersin ve olumsuz şeyler yaşarsın. Olumlu şeylere odaklarsan, tedbir alırsan ve olumlu şeylere odaklanırsan hayatın daha kolay bir yollar olur. Yani daha fazla olumlu şeylere odaklanırsın. Daha fazla olumlu şeyleri görürsün yani. Daha fazla olumlu şeyleri düşünürsün. Daha fazla olumlu şeyleri yaşarsın. Daha fazla olumlu şeyleri çekersin hayatına ya da öyle de bazı bilimsel olmayan şeyler var. İlginç ilginç fikirler var. Devam edelim. Secret hikayeleri. Yani bir mantığı şöyle var. Odak sistemin gerçekten sözlerinde çok etkileniyor. Ve kontrol senin elinde yani. Beynin senin uşağın olması gerekiyor. Sen beynini kontrol edeceksin. Yani ön lobun, beyninin kontrolü dizginleri eline alması lazım. Mesela şeyde La Casa de Papel'de en net görebileceğini zaten birçoğu dürtüsel davranıyor da en fazla Tokyo davranıyor. Yani Tokyo gibi <laughs> bir de Tokyo vs işte profesör. Yani biri çok fazla düşünüyor, planlıyor. Diğeri daha dürtüleriyle hareket ediyor. Daha aklına ilk gelen fikirle hareket edip konuşuyor. Ha, bunların dersle ne ilgisi var? Çok ilgisi var. Bu şekilde dürtüsel davranmanız sonucunda testlere yumuluyorsunuz. Sınavda denemeye yumuluyorsun. Ama genellikle dürtüsel davrandığın için zaten dürtüsel davrandığın için dikkatin zaten çok zayıf oluyor. Bir. İkincisi, sorunun sana ne sorduğunu bilmiyorsun. Soru kaçıyor zaten, yani ayrıntılar kaçıyor. Zaten streslisin dürtüsel olduğun için, yani stres modunda, korku modundasın. Sürekli kaçmaya çalışıyorsun. Yetiştirmeye çalışıyorsun. Yani sorunun ne sorduğunu bilmeden çözmeye bir şey, işlemler yapmaya çalışıyorsun. Tamamen reptilian brain de denilen, yani sürüngen beyninle düşünüyorsun. Düşünmüyorsun aslında. Otomatik. Ya kafana ne yüklendiyse onu girmeye çalışıyorsun ve çözemiyorsun soruyu. Çünkü orada sana onu sormuyor. Ya da o yöntemle o soru çıkmayacak. Ya da o soruyu bilmiyorsun, uğraşma o zaman. İşte ön beyin bunu sağlıyor. Ön beyinle düşünürsen, aa ben bu soruyu biliyorum ya da bilmiyorum. Önce ilk verdiğim şeye geliyor. Biliyorum, bilmiyorum, zor ya da zayıfım ya da güçlüyüm bu konuda. Güçlü olduğunu seçip direkt ona yumulacaksın. Bilmediğine de uğraşmayacaksın abi. Gerek yok.
Bilmediğini öğren. Öğren ve sınava öyle gir. Zayıflığın üzerine git, öyle gir. Dürtüsel bir şekilde sınavı çözersen nasıl çözeceğini bilemezsin. İşte 3-5 tane matematik sorusu arda arda yapamazsın. Üzerine şeyler biner, kaynar sular iner başından. Çözemiyorsun, gitmiyor sorular, yapmaya çalışıyorsun. Matematik 40 soru 50-60 dakika, 80 dakikada biter. Sonra Türkçe'ye gelirsin. Türkçe'de 20-30 soru çözersin, sınav biter. Bu dürtüselliktir. Zamanı yönetememektir. Zaten ön beyin bunu da sağlıyor. Time management, yani zaman yöneticiliğini de bu ön tarafın sağlıyor. Yani dürtülerini bir bastırman gerekiyor. Bir korkunu durdurman gerekiyor. Bir sakinleşmen gerekiyor. Bir mantık yürütmen gerekiyor. Mantık yürütme de filtrelemektir. İyi olduğumla uğraşayım. Bilmediğimle uğraşmayayım. Bir soruyla bir dakika uğraşayım. Gerek yok. Takılman da mesela alt beyin fonksiyonlarına ilişkili. Takılmayacaksın o soruya abi. Geçeceksin. Obsesyon yapmayacaksın yani. Yapamayabilirsin. Geç o soruyu. Yani ya da korkma o sorudan. Yani kendini alıştırman gerekiyor. Yani mesela savaş sanatından bir şeyler bununla ilgili söyleyeceğim ileride. Şu anda şunu söyleyeceğim. Çevreyi çok iyi tanıman gerekiyor. Çevreyi tanıma da önce bir soruları görmen demektir. Önce bir korkunu bastırmanı sağlar bu. Tanıman. Bilgi korkunu indirecek olan şeydir. Bilirsen eğer familiarization, yani böyle family, yani Türkçesi tanıdık hale getirme, alıştırman lazım kendini o sorulara. O sorulara alıştırıp soğukkanlı bir şekilde okuyup önce ne sorduğunu anlayarak tabii alıştırma sürecinde seçim de yapıyorsun yani. Seni zorlayacakları önce bir atlıyorsun. Seni zor, yani kolay olanları hallediyorsun. Daha sonra seni zorlayacak olanları sakinleşiyorsun. Bunu yapabilirsin. Sakinsin. Soruya alışıyorsun. Korkunu bastırıyorsun. Bunların pratiğini de yapacağım. Sakinsin. Okuyorsun. Ne soruyor? Yöntem düşünüyorsun. Yapamam ederim düşünme yok. Sadece yöntem düşün. Soruyu oku. Anlamaya çalış. Biliyor musun bilmiyor musunu düşün. Eğer bilmiyorsan boş geç. Bunu yapmam bir dakikanı alacak. Bunu yapmazsan 10 dakika o soruyla uğraşacağım. Uğraşma. Matematikte mesela. Ya da Türkçe'de, ne bileyim, sosyalde, fende takılma. Beyninin ön lobu çalışsın. Bunu geliştirecek aktiviteler vereceğim. Dediğim gibi verdim zaten videonun içinde de ama daha net vereceğim. Şimdi öğrenmenin yolu tekrar etmek. Öğrenmenin yolu eksik konunun üzerine gitmek ve ÇSS yapmak. Sürekli bunu yaparak öğreneceksin. Öğrenmemenin bir imkanı yok bu kadar tekrarlarsan. 10 kere, 15 kere, 20 kere tekrarlarsan öğrenmeme ihtimalin yok. Ya bir düşünsene, neyi 15 kere tekrarladığında öğrenemedin?
Ya da 10 kere tekrarladın mesela. Ya da yazdın, birine anlattın. Yani çok çabaladın da olmadı, ne oldu? Ya da hayatın ne kadar bunun örneği var? Yani tembellik yapmaman gerekiyor. Problem buradaki tembellik. Ya da işte duygusal olarak ana hassas olman. Yani bu da ön beyninin kontrol almadığını gösteriyor. Duygusal olarak hassas isen onu yine bastırman gerekiyor. Hassasiyetini gider. Alıştır kendini ona yani. O soruyu gör. O soruyu görme ÇSS yapmaktır. Zorlandığın soruyu 10 kere gördüğün zaman zaten alışıyorsun artık ona. Alıştığın zaman korkun iniyor. Stresin iniyor. Stresin indiği için çok daha rahat bir şekilde o soruyu yapabiliyorsun. Şimdi sabırlı ol. Öğrenme süreçtir. Çok tekrar gerektirir. Bu çok önemli bir madde. Sabır, sabır, sabır. Deneme, deneme, deneme. Sabır, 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 sabır. Yani hızlı sonuç bekleme de dürtüselliğin göstergesidir. Ön beyni kullanmamanın göstergesidir. Hızlı bir soruyu çözemeyebilirsin. Matematik soruları şu an hızlı çözebileceğin sorular değil. Hızlı çözmeye çalışma. Belli bir süre gidecek o soruya. 1 ya da 1,5 dakika o soruya gidecek. O soru çünkü matematik sorusu değil. O soru Türkçe sorusu. O soruyu Türkçe sorusu gibi düşün. TYT soruları okuduğunu anlama sorusu. Bilgiden ziyade okuduğunu anlama. Matematik için de aynı şey geçerli. Ve yani yapamamanın bir sebebi yok. Yapabilirsin yani. Okuduğunu anlaman lazım ve sakinleşmen lazım. Süre gidebilir ama 1,5 dakika ya da 2 dakikaya geçiyorsa da geç abi o soruyu. Bu kadar. Öğrenme kesinlikle bir süreçtir. Öğrenme aceleye gelmez. Sakin olacaksın. Bunun bir süreç olduğunu bileceksin. Bunun süreç olduğunu bilmen de şu demek. Bir kere o soruyu yanlış yapman ya da 5 kere o soruyu yanlış yapman problem değil. Öğreneceksin. Yazarsan, tekrarlarsan öğreneceksin. Öğrenmeme ihtimalin yok. Zayıf olabilirsin o konudan. Çalışırsan, üzerine gidersen yapmaman için bir sebep yok. 23. Yaptığın iş olmuyor, yapamıyorum. Zor. Yani bu tür lafları bırak. Bahane üretmeyi bırak. Yaptığın işi büyütme. Yaptığın işi büyütme. Yani çok basit konular. Bunun da grafiği var. İşte o stres şeyinde de grafiği var demiştim. Grafiği şey yapacağım. Şu grafik yani. Ya şu an mesela bak. 3. 5. sınıf sorularına bakıyorsun. Çok basit gelmiyor mu sana? Neden basit geliyor? Çünkü senin becerin çok fazla gelişti. Böyle düşün. Bu sorular sana ileride çok kolay gelecek. Yani mesela şu an baktığın zaman 9. sınıf soruları bebe soruları, 10. sınıf soruları bebe soruları geliyor sana. Çünkü sen geliştin. O sorular aynı kaldı. Onun için soruyu yükseltme. O sorunun seviyesine sen geleceksin. Eğer çalışırsan, yazarsan, tekrarlarsan, ÇSS yaparsan, eksinin üzerine gidersen, tekrar tekrar yazarsan bunu yapmaman için bir sebep yok. Onu büyütme. Sen gelişeceksin, gelişebilirsin. Kendine Kendine ancak şey yaparsan gelişmezsin. Yapamam dersen yani öğrenilmiş çaresizliğe girersen olmaz, yapamaz dersen yapamayacaksın. Yetişmez. Yani buna odaklanırsan olmayacak. Yapmaya odaklanırsan yapacaksın. Başka bir ihtimal yok. Bu kadar net olsun kafan. Yani yaz bir kağıda mesela ben şunları yaparsam olacak. Şunları yaparsam da olmayacak. Ya mesela günde 5 saat mesela sosyal medya kullanırsam olmayacak. Bu kadar ne bileyim vaktimin değerini bilmezsem olmayacak. Verimsiz çalışırsam olmayacak. ÇSS yapmazsam olmayacak. Eksiklerin üzerine gitmezsem olmayacak. Sınavlarda bir soruya 3-5 dakika uğraşır takılırsam olmayacak. Planlamadan gidersem olmayacak. Planlamadan kastım yani sınavı planlama. Öğrenmeden test çözersem, boş boş test çözersem, egomu tatmin etmek için test çözersem öğrenmeyeceğim. Bu kadar. Ya bunları bir kağıda yaz. What is pull you? Seni ne geriye doğru çekiyor? Bir de what seni ne ileri atıyor? Bunları bir kağıda yaz. Beni mesela şu ileri atacak. Hatalarımın üzerine gitmek. Hatalarımı kabul etmek. Bugün bak bu yazdığım maddeler mesela. Bunlar beni ileri çekiyor. Bu tür videolar mesela. Bu tür eğitim videoları. Ne beni ileri çekiyor mesela? Odaklanma, bedensel hareket, düşünme, plan yapma, kitap okuma, iyi insanlarla, bilgili insanlarla, olgun insanlarla görüşme ve benzeri seni hedefine götürecek şeylere de yaz. Kafanın önünde duran, kafanın önüne ve bunu yapıştır. Bunları yaparsam hedefime ulaşacağım. Bunları yapmazsam ulaşmayacağım. Olay bu kadar net. Sınavda yapmaman için bir sebep yok. Eğer bu şekilde çalışırsan. Ha sen ben niye yapamadım bunları diyeceksin. Hani sen niye bu kadar düşük bir sıralama yaptın o zaman diyeceksin. Çünkü ya bunları öğrenmem benim sınava girdikten sonra oluyor. Ve söylediğim her şeyi de yapabildiğimi söyleyemem. Söylediğim her şeyi yapmaya çalıştığımı söyleyebilirim sadece. Ama çok zor şeyler bunlar. Emek gerektiriyor ve dikkat gerektiriyor en önemlisi. Ya bu söylediğim şeylerin hepsini bence yani yaz ya da nasıl yaparsan sen bilirsin. Yap ama yapman önemli bunları. Ya bunlar mesela benim hepsini yapıyorum diyemem. Çok zor hepsini yapma. Ama yaptıkça yaptıkça daha iyi yapacaksın. Yaptıkça daha iyi yapacaksın. Ama tekrarladıkça olacak. Yaptıkça olacak. Yani Barış Özcan'ın videosu var. Tekrar tekrar diye işte. 2018'e mi 2019'a girerken çekmişti. Çok güzel bir videoydu. Tekrar tekrar dikkat ederek, eksiklerini görerek. Ya bir tek ders için de olmaz. Hayatında da mesela çok konuşkan bir, yani beğenmediğin kişilik özelliklerin olabilir. Bunu yazarsın. Çok konuşuyorum. Ne bileyim şöyleyim, böyleyim. Bunları da yazarsın. Bunlara dikkat edersen ancak değiştirebilirsin. Onu da hemen vereyim ve videoyu bitireyim. O da şu öğrenme şeyiyle ilgili, süreçleriyle ilgili. Birinci aşamada, şimdi yine başa geldik. Birinci aşamada Şu oluyor. Neyi bilmediğini bilmiyorsun. Arousal oluyorsun yani. Neyi bilmediğini bilmemek cehalettir. Tam cehalet. Yani cahilsin, cahil olduğunu bilmiyorsun. Bu birinci adım. İkinci adım, cahilsin ama yani yapamıyorsun, bilmiyorsun ama bilmediğini en azından biliyorsun. Bu da çok önemli bir adım. Farkına varıyorsun yani cahil olduğunun. Üçüncü adımda yapabilir ve bilebilir hale geliyorsun ve hem biliyorsun yani hem yapabilir haldesin şu an. Artık cehaletin gidiyor. Tabii bu bir süreçle çalışarak üzerine oluyor. Dördüncü adımda da otomatikleşiyor artık. Alışkanlık haline geliyor. Aristo da bunu diyor zaten. Asıl diyor etik davranış budur diyor. Alışkanlık haline gelmiş olacak diyor. Yani mesela dürüstlüğü mesela her yerde dürüst olacaksın diyor. Yani düşünmeden yapacaksın artık bunu diyor. Bu da çok fazla tekrarlı olur. Kesinlikle çok fazla tekrarlı olur. Dikkat ederek olur. ÇSS bu işe yarar. Tekrarlamanı, hatanı tekrar tekrar görmeni sağlar ve bu senin öğrenmenin yöntemidir, yoludur. Ömer Faruk var. Türkiye 12.si. Onun videoları da güzel. Ona bakarsanız sizin belki işinize yarayan şeyler söyleyebilir. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.